Sizlerle birlikte car parking çekiyoruz. 3D ama. 3D çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an arkadaşım bana bulaşıyor. O yüzden
Yüzümü göstereceğim diyor, göstermiyor sana.
buradan bak buradan şey yapacağım. Hadi bakayım şu drift modumuzu alalım. Drift yardıra yardıra gideceğiz tabii. Dur kardeş. Ha şöyle yapak. Şöyle yapınca freni gitsin. Ya Allah ya bismillah. Arkadaşlar arabam nasıl? Türk arabası. Allah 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 Allah. Yardıra yardıra gidiyoruz be. Arkadaşlar bu oyunu siz de yüklemek istiyorsanız. Adı Car Parking 3D. Hadi bakayım ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bayağı bir zor, 80 bin lira biriktirmeniz lazım bunu almak için. Bayağı bir zor. Ben 1,5 saat uğraştım aldım bunu. 1,5 saat. Allah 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 Allah. Yarın arkadaşlar Car Parking 3D çekeceğiz.
Beraber de çekebiliriz bu arada.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşım da yüklüyor.
Arkadaşlar bu arada yani Ömer'in daha hesabı yeni açılacak. O car parking'de. Daha bir tane Tofaş olacak. Ben ona araba hediye edeceğim bir tane. Daha idare etmemiz gerekecek. Benim daha hesabım daha kötü. Benim de hesabım kötü. Ömer daha yeni başladığından dolayı ona araba vereceğim bir tane. Tahmin edin bakalım nasıl bir araba vereceğim.
Arkadaşlar arkadaşım beni çok sevdiği için bana Supra ve BMW şey yapacak arkadaşlar. Tabii ben de onu ona karşılığında bırakmayacağım. Ona bir tane biriktirebilirsem bir tane Mercedes göndereceğim arkadaşlar ona. Eğer 4 tane araba gönderebilirse ona hani Bugatti Chiron'u ya da Porsche'yi alabilirsem arkadaşlar gönderirim. Allah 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 Allah.
Kazma Muhittin gibi sürüyorsun lan. Sen niye bu kadar çok drift atıyorsun sen?
Arkadaşlar çok iyi atmıyor muyum ama? Eski driftçilerden kim kalmış?
Ben çok iyi bir eski drift.
Bismillah bismillah bismillah. <gasps>
Aa! Ana! Çarpmasaydım vallahi mis gibiydi ha.
Aynen ya, tam dibinde kalmıştım ama. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Onu demeyi unuttum ilk başta.
Arkadaşlar bu arada ben de yükledim Ömer'in kullandığı o uygulamayı. Size de tavsiye ederiz. Hem böyle YouTuber, böyle oyun çekerek YouTuber olmak isteyenlere de bunu sunarız. Mobizen çok güzel bir uygulama.
Aynen arkadaşlar, şu an ben çekiyorum zaten ondan.
Ben bilmiyordum arkadaşlar yani. Ben normal böyle başkasının telefonundan başka telefonundan şey yapacağız, YouTube'a göndereceğiz sanıyordum. Arkadaşım araştırmış sağ olsun. Ondan sonra bana da tavsiye etti. Arkadaşlar ama yardıra yardıra gidiyoruz Allah. 7270.
Arkadaşlar şimdi internet olan bir yere gidip de çekebilirsek beraber Brawl Stars'a çekebiliriz Ömer'le.
Evet arkadaşlar, ben Brawl Stars'ı sildiğim için kanka olabilir mi?
Ama Brawl Stars'a gitmek istersin. Bak başka online oyunlar, Car Parking'de oynuyor.
Kanka ama ya. Hadi bak Max Lola Dynamite falan gittiyse kanka var ya ben kafayı yerim ama Max Lola gitmesin ne olur. Hesabım geri gelsin.
Hangi oyun için onları sildin?
Hangi oyun için kanka? Car Parking için.
Ama yani Brawl Stars'a giderse Car Parking'de ben sana iki tane araba atarım Supra'yla BMW'yi. Arkadaşlar bu arada çekiliş yapıyorum ben.
Arkadaşlar.
Böyle en çok bana abone, en çok yorum yapıp bana abone olanları videolarıma bir tane şey hediye edeceğim. Bir tane çok güzel bir araba hediye edeceğim. Onu da aklınızda tutun. Çok güzel bir araba hediye edeceğim. Arkadaşlar bana en çok abone olup like atan kişilere bakacağım. O Car Parking oynuyorsa hemen onlara şey yapacağım. Bu arada kanalımız benim kanalım Multiveil. Ömer de kanal kurdu bile. Şu anda onun ikinci videosu bu. Birinci videosu Supply Surprise'ti. Kanka.
Spice Surf kankam.
Bak şu ikisini açarsan hep böyle ses çıkar. Bak böyle kenara geç bir. Kenara doğru bir gel.
Aynen kanka, ben bunu biliyorum. Dı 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 diye ses çıkıyor arkadaşlar.
Çok iyi değil mi?
Gördünüz mü?
Aynen öyle oluyor.
Şimdi yarışın moduna çektim arkadaşlar. Şimdi basacağız nereye kadar basabilirsek. Şu an 200'le gidiyoruz.
Arkadaşlar hem bu oyun çok iyi, hem benzin de yok, hem çok kaliteli bir oyun. Böyle 50 liralar oluyor hep yolda. Hem arabalar da çok hızlı. Hatta en iyisi yani Ömer'de şu an Bugatti.
Arkadaşlar şu an abi geri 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 gidiyormuş gibi değil mi?
Aynen öyle de oluyor. Nedense.
Ay çok hızlı gidiyoruz, bak bak şu an geriye gidiyorum gibi. Arabanın tam üstüne bakarsanız geriye geriye gidiyormuş gibi oluyor. Bayağı bir hızlı geriye gidiyormuş gibi oluyor.
Ana. Geri gidince de acaba ileri gidiyormuş gibi oluyor mu?
Bilmiyorum. Allah Allah Allah, hayır, konsantrasyonumu bozdu.
Deneye.
Şimdi bak drift modu değil arkadaşlar, bak şu sağ üst köşeden görebilirsiniz yarış modu mavi yanan.
Yarış modu. Kayamasın diye. Arkadaşlar bu arada yarış modunda dengenizi kaybedebilirsiniz böyle. Diyelim ki kenara çarpacaksınız. Kayıyor, araba giriyor. Yarış modunda direktman dönüyor. Azıcık kayarak gidiyor.
Bak arkadaşlar ay, bak şöyle yaparak aynı.
Öyle kaza yapmaz.
Ben dönmek istiyorum.
Aynen bakın. Kaymıyor. Drift modu yaptığınızda çok fazla kayıyor.
Bak şimdi drift modunda da böyle dönmeye çalışacağım. Bakın nasıl olacak.
Çok nasıl kayıyor şimdi görün. Yani diyelim ki sağ sol yapacaksın çok hızlıyken yarış modunda çok güzel dönüyor.
Yarış moduna çektim. Bak şimdi arkadaşlar birazcık bakınsana abi.
Bak şimdi. Yarış modunda çok güzel böyle dönüyor ama bunda direktman drift atıyor.
Bak. Baksana abi, dönmeye bile şey yapmıyor. Baksana.
Diyelim ki önünde bir engel var diyelim ki döneceksin drift atıyor, giriyor duvara. Öyle bir şey. Yani drift modunu ben öyle çok tercih etmem.
Baksana abi. Bak hemen konsantrasyonum bozulmaya başladı. Bak şimdi gireceğim kesin duvara.
Ay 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 ay. Girdin.
Arkadaşlar girmeseydim çok iyi olurdu ya.
Girmeseydim 1 milyon bana bana. Ay bilmiyorum. Abi ya Bugatti çok güzel bir araba değil mi?
Arkadaşlar bu Türkiye'nin özel arabası. Türkiye'ye özel yaptım ben bu arabayı. Hatta şöyle bir sağ çekelim. Bakın arkadaşlar. Kırmızı boya, siyah jant. Türkiye yazıyor hatta şurada.
Vay be.
Şöyle işte.
Arkadaşlar bu arada <laughs> buraya geldim, buraya geldim.
Arkadaşlar.
Buraya
<laughs> Arkadaşlar çok talihsiz bir olay yaşandı. Burada kesiyorum.
dur. Neymiş ya bu arada?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya kestik. Buraya
Çok talihsiz bir olay yaşandı arkadaşlar. Arkadaşım bir atom bombası yaptı. <laughs> Aşağı ağzıma kapatıyor. Kapatma kapatma.
Öyle derim. Sen de evde öyle yapıyorsun.
Ay.
Ben duyuyorum, sen de zor.
Evde yapılır da sokakta nedir?
<laughs> Tutamadım, ne yapayım?
Daha gülerken bir de yapıyor ya. Utanması diyor.
Ay. Girmiyorum bile de.
Evet arkadaşlar.
Kısaca çok güzel ama.
Allah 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 Allah. Dirgen Osman. Arkadaşlar bakın. Bak ne güzel dönüyor, öyle yapsak direkt şuraya yapışmıştık bile. Ben böyle hava yaparım.
Kulak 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 kulak
Oy, hadi hadi yap yap yap.
Kaymıyor muydu lan öyle?
Kaymıyor.
Kayıyor azıcık, azıcık kayıyor yine de. Arkadaşlar çok güzel bir atom bombası.
Oy, El freni yapmasaydım ben şu an duvardaydım. Bak bak şöyle sümük gibi yapıştırdım bak bak. Dönüyordum ya arkadaşlar, bak şimdi dönüş geliyor. Bak şimdi öyle dönerken bak bak böyle olurdu kesin bak ha. Şimdi böyle giderdim giderdim giderdim. Oraya basmasaydım.
Baksana lan, car parking kilitlenmiş mi diye baksana.
Allah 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 Allah.
Allah! Çok iyi girdim. Ne girdik ama?
Bismillahirrahmanirrahim Allah.
Car parking kilitlenmiş bir bak bak beni sinirlendirme.
Ya bak bak yarış modunda bile kayıyor. El frene bastığım için olabilir mi?
Arkadaşlar Brain Out oynayacağım şimdi ben. Bu kapat burada iyice araba oyunu oynasın. Dondurmayı çok sever.
Dur bakayım.
Arkadaşlar salak bütün her şeyi yanlış koyuyor.
Hadi. Mal düşünüyorum şu an.
Dürüt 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 yapıyor.
Dur bakayım, dondurmasını eriteceğim adamın. Adam dondurması.
Kanka bu arada güneşi oraya çekebilirsen. Hayır kanka sinek sinek kanka sinek sinek.
Evet ya, sineği dondurmanın üstüne koyacağım galiba. Hayır. Kelinin
Arkadaşlar bakın şu an dönme şeyini hiç basmıyorum yani. Sağ sol hiç yapmıyorum. Bakın kendisi dönüyor.
yani şu anda hiç basmıyor.
Şimdi bastı.
Azıcık ben basıyorum.
Basma.
Şöyle dengeliyorum bakın yani. Bir parmakla bile yani dengeliyorum arabayı. Ben azıcık da ben süreyim.
Aynen kanka aynen.
Aaaa! Ver lan dondurmayı.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere.